Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine şöyle Ören Bayan'ın şöyle BİM'den aldım simli ipi bu şekilde. Şöyle maviş güzel bir ip. Şöyle dokunuşu falan da çok hoş. Şöyle yumuşacık bir ip sevgili hanımlar. Bu ipten dilediğiniz hırka, etol şal, yelek, şöyle süveterler istediğiniz şekilde kullanabileceğiniz bence güzel iplerden bir tanesi. Şöyle hemen ipimi de kenara alıp ve modelime geçeyim. Hemen şöyle ipimi aldım. Şimdi zincirle başlıyorum. Şöyle hemen zincirlerimi hızlıca çekiyorum hanımlar. Şöyle zincirlerimi model anlatımı için çektim hanımlar. Hemen ipimi doluyorum ve şöyle 1 değil 2 değil 3, şöyle dördüncüye battım ve şöyle tek seferde kapatıyorum. Yalancı trabzan yapıyorum. Hemen şöyle kapattım. İpimi doluyorum. Zincire battım. Şöyle tek seferde kapatıyorum. İpimi doladım, zincire battım ve şöyle yalancı trabzanlar yapıyorum. İpimi doluyorum. Bakın zincire batarak ipimi çektim. Tek seferde çıkarttım. Zincire batıyorum. Tek seferde çıkarttım. Zincire battım. Tek seferde çıkarttım. Şöyle yarım trabzan yapıyorum. Hemen şu farklı modeli isterseniz zincirin üstüne, isterseniz farklı modelleri, lastik modellerin üzerine de yapabileceğiniz en güzel modellerden bir tanesi. Şöyle kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Battaniye de yapabilirsiniz. Şöyle TV battaniyesi, bebek battaniyeleri, hırkalar çok kolay ama şöyle güzel duran bir model. Hemen sizler için şöyle şu trabzan sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle yarım trabzanlarımı yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çekip ve dönüyorum. Hemen şöyle bir değil ikincisine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Evet, ipimi doladım ve ikili trabzan yapıyorum. 1 ve 2.
Evet hanımlar, bu şekilde. Şimdi bu sıramı da şöyle hemen ikili trabzanlarımı da tamamlayıp geliyorum. Evet, şöyle trabzan sıramı da tamamladım. 1, 2, 3 zincirimi tamamladım ve ipimi doluyorum. Şöyle bir değil, 2, üçüncüye batıyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. Şimdi iki defa ipimi doladım. Hemen geriye dönüyorum ve bu şekilde şöyle bir trabzan yaptım. Pardon, bunu şöyle 1, 2, 3. boşluğa atıyorum. Önce bir trabzan yapıyorum. Şöyle iki defa doladım ve dönüyorum. Bakın şu geride kalan trabzanın beline doladım. Hemen 1, 2, 3 ipimi doluyorum. Bir değil ikincisine battım. Hemen önce bir trabzan yapıyorum. Şöyle ikili trabzan ve ipimi iki defa doluyorum. Şöyle döndüm. Bakın şu gerideki trabzanın şöyle beline doladım. 1, 2, 3 ipimi doluyorum. Bakın bir değil ikinci trabzanın tepesine battım ve ikili bir trabzan yaptım. Hemen şöyle ipimi doladım. Şimdi tığımı geriye doğru aldım. Hemen bir önceki şöyle trabzanın beline doladım. Ve hemen şöyle 1, 2, 3 de çıkarttım. İpimi doluyorum. Bir değil ikinci şöyle trabzanın tepesine battım ve ikili trabzan yaptım. İki defa doladım. Geri dönerek bakın şu bir önceki trabzanın beline şöyle doladım ve 1, 2 ve 3 de çıkarttım. Bir doladım. 1, 2, ikinciye bakın şöyle bir bırakıyorum. İkincisine battım. İkili trabzan yaptım. Hemen iki defa doladım ve tekrar döndüm. Şöyle trabzanın beline doladım. Hemen şöyle bir üçlü trabzan yaptım. Bir ikincisine battım. İkili trabzan. Bir, iki defa doladım.
Ve dönüyorum. Bakın şu trabzanın beline doladım. Hemen 1, 2 ve 3. İpimi doluyorum. Bir değil ikincisine battım ve modeli bu şekilde ilerletiyorum hanımlar. Şöyle her iki tarafta da farklı model oluyor. Şöyle kolay, şöyle güzel, hoş bir model olacak. Şimdi modelimi ben bu şekilde sıra sonuna ilerletip geliyorum. Evet, bu şekilde modelimi ilerlettim hanımlar. Şöyle kendinden kabartmalı olacak. Hemen şimdi sıra sondakini de sizinle paylaşayım. Bakın 1, 2, 3 tane kaldı. Hemen ikincisine batıyorum. Önce bir trabzan yaptım. 2 defa doladım ve tekrar döndüm. Hemen şöyle üçlü trabzanımı yaptım ve zincire de batarak kenardaki trabzanımı yapıyorum. Evet. Bu şekilde. Bakın bu tarafta. Evet hanımlar, hemen devam ediyorum. 3 zincirimi yaptım ve ipimi doladım. Bakın hemen buradaki trabzanın tepesine battım. Bir trabzan yapıyorum. Hemen yanındakine battım. Ve şimdi tek tek yaptım trabzanların tepesine trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi bu sıramı da sadece trabzan yapıyorum hanımlar. Şu trabzanların tepesine tek tek trabzanlarımı yapıyorum. Sadece bir sıra trabzan tamamlıyorum hanımlar. Hemen sıra sonunda trabzanlarımı tamamlayıp geliyorum. Evet. Şöyle trabzan sıramı da şöyle sıra sonuna getiriyorum hanımlar. Hemen son 3 trabzanımı da yapıyorum.
Evet, bu şekilde bu sıramı da şöyle tamamladım. 1, 2, 3 zincirimi çekip ve dönüyorum. İpimi doladım, bakın. 1, ikincisine battım ve hemen şöyle bir trabzan yaptım. Şimdi iki defa doladım. Tekrar geri dönerek bir önce bıraktım, trabzanın beline doladım ve 1, 2, 3 yaptım. İpimi doluyorum. Bir değil ikinci trabzanın tepesine battım. Bir trabzan yaptım. İki defa doladım. Tekrar geri dönüyorum. Trabzanın beline dolayarak ve üçlü bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Bir, ikinciye battım. Hemen ikili trabzan yapıyorum. İki defa doladım ve tekrar trabzanın beline geldim ve doladım. Hemen üçlü bir trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Bir değil ikincisine battım ve şöyle ikili bir trabzan yaptım. Hemen iki defa doladım ve tekrar dönerek trabzanın şöyle beline doladım ve şöyle hemen ipimi doladım. Bir değil ikincisine batıyorum. Trabzanın beline doladım. 1, 2, 3 de çıkarttım. Bir ikincisine battım. İkili trabzan yapıyorum. İki defa doladım. Trabzanın beline doladım ve üçlü bir trabzan yaptım. İkincisine battım. Evet. Modelimizin tekrarını yapıyoruz hanımlar. Bakın bu şekilde çok güzel, şahane bir model oluyor. Bakın şöyle kendinden kabartmalı bir model. Şöyle her iki tarafta da değişik bir model. Tek model ama çift model olarak da kullanabilirsiniz. Her iki tarafı da rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir model. Şimdi bu modeli bu şekilde iki sıradan oluşan bir model. Hemen sizler için şöyle biraz daha ilerletip geliyorum. Evet hanımlar. Bu şekilde modeli ilerlettim. Ve modelin şöyle güzelliğine bir bakın. Bakın. Şöyle kendinden kabartmalı. Hem kolay hem de şöyle çift taraflı, bakın. Bu taraftan da şöyle kabartmalı, şöyle dalgalı bir model.
Evet sevgili dostlar, bu modeli istediğiniz yerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Bu ipimiz biraz kalın. Şöyle daha ince iplerle, daha kalın iplerle de yapabilirsiniz. Çantalar, hırkalar, bluzlar, süveterler, bebek battaniyesi, TV battaniyesi de yapabileceğiniz güzel, hoş ve çabuk ilerleyen bir model. Evet sevgili hanımlar, bugünkü modelim bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Sevgili dostlar, değerli hanımlar. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.